Yavrularımız Artemia ziyafeti çekiyorlar. Artemia bütün hastalıklardan, mikroplardan, zararlı unsurlardan ari en kaliteli yemimizdir Japon balığı yavrularımız için. Gördüğümüz gibi karınları şiş ve pembe. Bu Artemia sayesinde. Artemia'yı canlı olarak yavrularımıza verdiğimiz için her yemlenmede 2-3 saat gibi bir süreç içinde Artemia'yı avlayarak yiyor yavrularımız. Ve gerek besinin kalitesinden gerekse bu avlanma süreci sebebiyle Japon balığı yavrularının en yüksek kabul oranıyla tükettiği ilk yem Artemia oluyor. Artemia Japon balıklarımız için bütün mikroplardan ve hastalıklardan ari, ideal bir yem olmasının yanı sıra aynı zamanda Japon balığı yavrularımıza mükemmel bir form, renk, dayanıklılık kazandıran da ideal bir yumurta sonrası yemi diyebiliriz. Bu yüzden kesinlikle yumurtadan çıktıktan itibaren 2 gün geçtikten sonra Artemia ile beslemeye çok özen göstermemizde fayda var. Görüyorsunuz. Yavrularımız mutlu. Karınları şiş ve pembe. Şu anda da avlayarak Artemia ziyafeti çekiyorlar.